Merhaba dostlar. Mikro ve küçük işletmelerin hızlı destek programından daha önceden videolar çekmiştim. Yani Covid-19'dan dolayı mikro ve küçük işletmelere KOSGEB destek veriyor. Bununla ilgili çok sorular geldi. Kayıtlı değiliz diye sistemde çıkıyor, nasıl kayıt olabiliriz diye. Kayıtlıysanız mesele yok. Bakınız burası KOSGEB'in kendi ana sayfası. Şu kısımdan giriyorsunuz. Size E-Devlet'e yönlendirecek. Fakat şu anda ben ana sayfadayım. Bayağı bir yoğunluk olduğundan dolayı sistemde yavaşlamalar da var. Burada bize programın amacı bir video var. Program bilgilendirme sayfası var. Bunları okuyalım. Burada bütün bilgiler var. Bakınız burada program bilgilendirme sayfası var. İşte program bilgilendirme sayfasına gitmek için tıklayın. Tıklayalım. Şu anda ben size KOSGEB'in ana sitesini, sayfasını öğretiyorum. Bakınız şimdi şurada faaliyete devam eden şartlarını ve istihdamı korumaya devam eden, bunları ben size anlatmıştım. Bunların şartlarını anlatmıştım. Burada da şartları yazıyor dostlar. Bunları güzel bir şekilde araştıralım. Destek başvuru şartları ve destek türü, destek başvuru uygulama süreci, destek mevzuatı. Buradan bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi KOBİ miyim? Yani mikro ve küçük işletmeler buna başvuruyor. KOBİ miyim? Bakınız burada güzel bir test var. %99,99 KOBİ'siniz. Yani KOBİ olmak için zaten 250 ve aşağısında bir çalışan olması gerekiyor ve 125 milyonun altında da yıllık hasılatınız olması gerekiyor. Biz destek alabilmemiz için daha önce anlatmıştım bunları ben size. İmalat sektöründe olmamız gerekiyor ve çalışan sayımız şu şekilde ve 25 milyonun da altında olması gerekiyor. Mesela bizim çalışan sayımız 0 ile 9'un arasındadır. İşletmemizde yıllık net hasılatı 3 milyondan azdır diye düşünüyoruz. Çoğu işletmemiz bu şekilde. Sorgula dediğimiz zaman mikro işletmeye girdiğimizde hemen bize bu sayfada söyleyecek. Bakınız sayın işletme yetkilisi, işletmeniz mikro ölçekli KOBİ sınıfındadır.
demekte. Demek ki biz bu desteğe KOBİ olaraktan, mikro ölçekli olaraktan başvuru yapabiliyoruz. Peki nereden başlamalıyım diyor şurada. Hemen oraya girdik. Bakınız, mevzuata hakim olan her şeye hakim olur. Açıklamalı, çok böyle net açıklamalı bilgiler mevcut buralarda. Bu sistemi incelediğinizde gerçekten çok güzel bilgiler var buralarda. Şimdi ilk önce kayıtlı değilseniz kayıtlı olmak zorundasınız. Çünkü siz KOBİ misiniz? Yani mikro ölçekli misiniz? Orta ölçekli misiniz? Bunu KOSGEB bunu bilemez bunu. O yüzden kayıtlardan belli olacak. Şimdi ilk önce KOSGEB'e kayıt olmanız lazım. KOBİ beyannamesini doldurmanız lazım. İşte burada yıllık hasılatlarınız var. Beyannamenin kontrolü oluyor. Daha sonradan da destek başvurusu yapabiliyorsunuz. Peki veri tabanına kaydı nasıl olacaksınız? Burada size hepsini anlatıyor. Onu ben şurada bizim veri tabanına kayıtlı hemen şuradan hızlı bir şekilde anlatayım. İlk defa sisteme girerken biraz önce gösterdiğim sayfadan e-hizmetler kısmı var. Bakın kurumsal, duyuru, destekler, KOBİ, iletişim, şu üst kısımda e-hizmetler kısmı var. Burayı tıklıyoruz. Daha sonradan şöyle bir ekran gelecek. Bakınız KOSGEB'e kayıtlı değilseniz tıklayın diyor burada. Şurada da beyannameye girmek için diyor tıklayın. Biz KOSGEB'e kayıtlı olmadığımız için şu kısmı tıklıyoruz. Sonradan işletme kaydı için tıklayın. Organizatör kaydı için tıklayın. Ar-Ge girişimci kaydı için tıklayın. Biz işletme kaydı için burada tıklıyoruz. Şurası işletme kaydı ve şu kısmı, başvuru kısmını tıklıyoruz. Evet, şurada şu işletme kaydı ve başvur diyoruz. Burada bize işletme kayıt alanına giriş yapmak için vergi veya TC kimlik no ve işe başlama tarihi alanını doldurduktan sonra giriş kısmına tıklıyoruz. Karşımıza şu kısımlar çıkıyor. Şunları şöyle büyütelim. Bakınız neler çıkıyor. TC kimlik numarası, işletme adı, mükellef türü, mesela anonim şirket veya adi şirket denilebilir.
Kuruluş yılı, vergi dairesi ili, vergi dairesi, esnaf ticaret sicil no, SGK iş yeri no, işletmenin bulunduğu yer, Teknopark demiş mesela burada. İşletmenin bağlı bulunduğu meslek kuruluşu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ticaret Borsası denmiş. Bunu dolduruyoruz. Sonra karşımıza aşağıdaki şekildeki iletişim bilgilerin olduğu ekran geliyor. Evet. Şurada adres, posta kodu, işte telefondur, cep telefonudur. SMS bilgilendirmek istiyorum, e-posta bilgilendirmek istiyorum. Web adresiniz varsa onu da giriyorsunuz. Ve iletişim bilgilerini kontrol ettikten sonra KOSGEB Müdürlüğünüzü için size yakın, büyük illerde 2, 3 hatta 4 tane KOSGEB müdürlükleri olmakta ama küçük illerde bir tane vardır. Yani zaten size yakın, en yakın KOSGEB müdürlüğünü seçiyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Burada zaten organizatör kayıtlarını gösteriyor. Onlar şu anda bizim için önemli değil. Yine bunları yaptıktan sonra işte bu organizatör kaydı. Aynı zamanda buradan siz şifre de almaktasınız. Karşımıza aşağıdaki şekildeki gibi bilgilerimizin olduğu ekran gelecek. Kontrolü sağladıktan sonra kaydet kısmına basıyoruz. Evet, bu Ar-Ge kısmı, şuraları geçiyorum buraları. Ar-Ge kısmı. Şimdi en son aşağıdaki gibi bir uyarı ekranımız karşımıza gelecek. Bilgilerimizin doğruluğundan eminsek evet diyoruz ve devam butonuna basıyoruz. Devam et butonuna basıyoruz ve bu şekilde ilk kaydımızı yapmış oluyoruz. Peki bu ilk kaydımızı yaptıktan sonra bir de KOBİ beyannamesi var. Bunun için neleri dolduruyoruz? Bu E-Devlet entegrasyonu ile KOBİ'lerin beyanname doldurması dokümanı. Şuradan daha önceden ilk yaptığımızda kayıtlı değilseniz tıklayın demiştik ama şu anda kayıtlıyız ve KOBİ beyannamesini vermek veya güncellemek istiyoruz. Burasını artık E-Devlet üzerinden girişlerimizi yapıyoruz. İşte TC kimlik ve E-Devlet şifremiz var. Giriyoruz. Şunları da büyütelim isterseniz.
Bakın şöyle bir ekran çıkıyor. Bunları okuyun. İşte bu şartları kabul ediyor musunuz diyor. Yani buradaki vereceğiniz bilgilerin doğruluğundan kabul ediyorum işaretliyoruz. KOSGEB'e kayıtlı olduğunuz vergi TC kimlik no bilgisini giriniz. Giriyoruz ve giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra işte bakınız beyanname yılı, başlangıç bilgileri, işletme bilgileri, beyanname ekleri, kayıt durumu. Şurada KOBİ 250 kişiden az yıllık çalışan istihdamı olan ve yıllık net satış hasılatı veya mali bilançosu 125 milyondan az iseniz diyor, bunu doldurun diyor. Yüklenecek ekler ticaret sicil veya esnaf sicil gazetesini de buraya ekliyorsunuz. İleri diyorsunuz. Daha sonra işletme yapısıyla ilgili, bakın ikiye geçtiniz. Ben başlangıç bilgileri, işletme yapısıyla ilgili bilgiler var. Bunlar da işte doğrulukla ilgili burada bağımsız işletme diyorsunuz. Şu kısımları işaretliyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Bakın sonradan buradaki boşlukları dolduruyorsunuz. Buradaki boşlukları muhasebecinizden de bilgi de alabilirsiniz. Yani ondan bilgi almak zorunda da alabilirsiniz beyanname doldurmakta. İşte eki kısmı şuradan eki dolduruyoruz. Ticaret sicil veya esnaf sicil gazetesini de ekliyoruz şuraya. Evet, şurada eklemek için bu kısım daha sonradan güncelle diyoruz. En son artık kayıt durumu. Bakın beyanname eklerini de eklemiş olduk. İşletme bilgileri, beyanname yılı, başlangıç bilgileri, işletme bilgileri, beyanname ekleri, kayıt durumunu da eklemiş olduk ve onayla diyoruz. Onayla dedikten sonra beyannamemizi de eklemiş oluyoruz. Böylelikle beyannameyi de ekledikten sonra başvuru için hazır hale geliyoruz. Şunu gelelim tekrardan ana sayfamıza gelelim. Evet, KOSGEB'e kayıt olduk. Beyannamemizi doldurduk. Beyannamemizi kontrol edildi ve artık desteklere hazır hale geldik. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yine başvuruyla ilgili sorularınız olursa videonuzun altına sorularınızı alabiliriz. Kanalımıza da abone olmayı unutmuyoruz.